Hadi yarın görüşürüz.
Hop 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 hop. Nereye?
Evime.
Tamam ilk önce şunu içeri taşımama yardım et.
Ay canım maalesef. Evde kocam bekler şimdi. E, size kolay gelsin.
Ne yani biz bekarız diye mi mağdur oluyoruz?
Vallahi Serapcığım ben bu kocayı yıllarca bekledim. Daha fazla beklemeye niyetim yok canım benim. O yüzden kal sağlıcakla, darısı başına.
Sen var ya sen. E iyi madem biz de bir koca bulalım.
Bir şey mi dedin?
Bunu içeri taşımamız lazım. Yardım eder misin?
Ha, tamam. Beline dikkat et.
Aa. Damla çikolatalar bitmiş. Benim bunlara acilen not almam lazım. Yoksa hafta sonu girer araya unuturum kalmaz mahvoluruz. Kalem var mı? Kalem versene bir tane.
Böyle daha güzel oldu. Neydi o öyle önceki mürebbiye gibi? Ne yapıyorsun ya?
Elin kolun dursun. Gören de zannedecek ki biz beyefendiye kendimizi beğendirmeye çalışıyoruz. Ayrıca ben mürebbiye gibi olmaktan çok zevk alıyorum tamam mı? Sana ne? Ben öyle olmayı seviyorum belki. Sana ne?
Ya o anlamda söylemediğimi biliyorsun.
Herkes o İtalyan kadınlar gibi böyle süslü püslü olacak ya, aynı tornadan çıkacak ya.
Yani yine hiç konuşturmadan saymaya başladın. Tamam, özür diliyorum. Tamam, bir şey demedim.
Deme zaten fikirlerin hiç umurumda değil.
Bence umurunda.
Öyle mi?
Evet. Yoksa niye bu kadar deliresin?
Bazı bilgeler gerçekten hayallerde yaşıyor. Fikirlerin hiç umurumda değil çünkü beni beğenen beğeniyor. Sen rahat ol.
Allah Allah. Kimmiş o seni beğenen? He? Tanıdığımız biri mi?
Benim özel hayatım seni hiç alakadar etmez de.
Sırf beni sinir etmek için söylüyorsun biliyorum. Ama yemezler.
Evet yemezler çünkü boğazında kalır. Ya sen kimsin de ben seni sinir etmek için öyle yalanlar falan söyleyeyim ya? Ne zannediyorsun kendini gerçekten? Senin haberin bile yok ama o Bekir Bey var ya daha bugün bana açıldı bugün. Ya inanmıyor musun? Gel bak. Al bak. Al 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 al. Nerede? Nerede? Ha. Al.
Serap bunun olmaz.
Kiminle olmayacağına da sen karar veriyorsun yani. Ya gerçekten sen...
Serap. Bak bu adam mafyatik bir tip. Tamam mı? Senin dengin falan değil, bundan uzak dur.
Dengin değil diyor ya. Sen gerçekten gerçekten çok hadsizsin ya.
Ne yapıyorsun? Serap.
Alo Tekir Bey'le mi gör... Pardon Bekir Bey, Serap ben. Hı hı, evet. Ee, siz bugün bana söylediklerinizde ciddi miydiniz?
Tamam o zaman beni gelin yarın isteyin. Olur mu? Evet. Evet evet yirmi dört saat sonra olan yarın.
Serap.
Tamam tamam o zaman. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.